Evet, herkese merhabalar. Kendi tasarımım olan Seiko pil değiştirme aparat aparatıma video çekeyim dedim. Görüyorsunuz, tasarım bana ait. Ee, saatin pilini değiştirecektim. Ee, baktım şu kapağın dönerek çıkması lazım. Bu da sabit bir yerde olması lazım. Aparatlara baktım. Yaklaşık fiyatı yüz yetmiş beş T L. Bir kere pil değiştireceğim için ee, dedim aparatı al, para vermeye gerek yok. Senede bir kere pil değiştireceğim de bu işi profesyonel olarak yapsam. Ee, videoda izleyip şöyle bir şey de duyar gibi oluyorum. Ne uğraşıyorsun, o zaman saatçiye götür. Dedim kendi tasarımımı yapayım. Pili değiştireyim. Saatçiye götürüyorsunuz. Taktırıyorsunuz. Bir sene sonra. İlk aldığınızda dört sene beş sene giden pil e, bir sene gidiyor. Gerçi bunu taktırdığım yerde önce pilini bir kere değiştirdik. Hem dedim uğraşayım. Böyle merak olan arkadaşlar için video çekeyim dedim. Ee, şöyle bu bir tabak atlı, bardak atlı. Bunu ilk önce dedim saati sabitleyeyim dedim. Şu şekilde dört tane somunlu vida yaptım arkasından. Pulları da attım ki bardağımızı şey yapmayalım. Kırılmasın dedim açarken gücü uygulayınca. Tabii ben bardak altlığını yaptım. Ee, bir tane kalınlıkta tahta bulup bunu e, farklı dizaynlarını da yapabilirsiniz. Aparatıyla beraber internette satılıyor bu arada. Baktım e, yaklaşık yüz yetmiş beş T L satılıyor zaten. Hatta onarım seti, bıçağı bıçağı da falan var da ben uğraşmadım dedim. Benim tasarımım olsun, hem de video yapayım dedim. Gördüğünüz gibi şarjlı matkabımla aparatlarım da burada. Ee, şurada şablonum da burada. Koydum. Bir de yerlerini açtım. Saati de şöyle sabitledim. Görüyorsunuz oynamıyor. Ee, şimdi birazdan kapağını açacağım. Şöyle bir şey yaptım ama bu uygun olmadı. Bunu değiştireceğim. Zaten beğenmemiştim bu tasarımı falan. Böyle icatlarda biliyorsunuz bir yanılma payı olabiliyor. Şimdi ikinci video çekmeyi planlıyorum. İkinci videomu beklerim. Pil değişimiyle ilgili kapağı sökünce. Şimdi bunun içine bir farklı bir aparat düşünüyorum. Bu işi böyle amatör olarak yapmayı planlayanlar varsa bu tasarımlar da geliştirilebilir. Şuralar genişletilebilir. Daha böyle saatler için, böyle kapağı sökülen saatler için çoğu vidalı gerçi saatlerin de Seiko böyle bir şey yapmış. Kapağı birazdan sökeceğim. Başka ikinci bir video çekeyim bununla ilgili. Nasıl bir şey yapacağımı. Şöyle bir ayak yapmayı planlıyorum. Şuradan biliyorsunuz tırnakları tutacak. Bu basit bir şey oldu. Şimdi daha kullanabileceğim. Şuralar ayarlı olursa aslında vidalı falan. Bir bakacağım. Dediğim gibi ikinci videomda görüşmek üzere. Aslında tam da yuvaya oturdu ama güç veremiyorsunuz. Şimdi yuva iyi oldu. Güç verebileceğim bir tasarım yapmayı planlıyorum.
Evet. Patentini alayım bunu. Şu an sıfır maliyetle gidiyorsa evdeki somun ve vidaları kullandım. Görüyorsunuz somunlarım da burada. Bu şekliyle pil değiştirme videomu bekledim. İkinci videoyu kapağı açarken. Ee, internette seyrettim. Bununla ilgili birisi düz tornavida kullanmış açmak için. Ama ben de denedim. Şu kapakta çizikler de bellidir zaten, kapağı çizdim. Dedim ki hadi bir baktım aparat da daha iyi açılacak. Şimdi sökme aparatımı geliştirmeyi planlıyorum. İkinci videomu beklerim. Ee, kapı açma videomu. Pili elimde var mı? Bir tane geçen gün pil aldım ama tutacak mı? Bakalım. Kızın saatini aldım ama onun saati başka bir arıza çıkardı. Bu arada e, MacBook Pro arızası ile ilgili bir videom da vardı. Bununla ilgili malzeme siparişini vermiştim. Malzeme Türkiye'ye ulaştı. Gelince onunla ilgili de video çek çekmeyi planlıyorum. Diğer videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.